Evet, şimdi size çok güzel bir ürün göstereceğim. Ee, vakumlama makinesi bu, ev tipi. Şimdi e, pide yapmıştık. Bu pideleri saklama amaçlı ve uzun süreli saklama amaçlı bir ürün. Ee, özel paketiyle saklayacağız bunu. Bu en küçük boyu. Şimdi nasıl kullanacağımızı bir gösterelim. Evet, açıyoruz ve bunu yerleştiriyoruz. Evet, iyice bir bastırıyoruz. Kilitledik. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. Evet. Oraya basıyoruz ve şimdi havasını alıyor bakın. Çok hoş bir ürün, çok pratik. Evet, iyice havayı alıyor. Bakınız. Sesler geliyor. Şimdi işi bittiği zaman zaten evet bize şimdi uyarı verecek. Bir yandan da ucunu ısıtıyor. Şurayı ısıtıyor ucunu. Ve şimdi kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor. Artık şimdi bitiyor, ısıtıyor ve artık yavaş yavaş bitti. Bakınız. Diyelim ki mesela bu pidenin bir tanesini yiyeceğiz diye düşünelim. Buradan kesiyorsunuz. Alıyoruz. Tekrardan aynı şekilde ya şuradan bir altından hemen tekrardan kapatabiliyorsunuz. Bunlar çünkü güzel poşetler. Yani ziyan etmiyoruz. Birkaç kez kullanım hakkımız var. Yani hatta işimiz bitene kadar e, poşetin temizliği tabii çok önemli. Bu şekilde kullanılıyor bakın. E, marketlerdeki ürünler gibi oldu. Havası tamamen alındı. Şimdi dondurucuya atacağım ben. Daha kısa süreli tüketmek istersek tabii ki normal buzdolabına da koyabilirsiniz. Bütün ürünleri böyle değerlendirebiliyoruz.